Evet, gel gel. Görüntü yok. İyi akşamlar arkadaşlar. Merhabalar, hoş geldiniz. Şöyle bir linkleri paylaşayım arkadaşlar hemen. Evet. Aleykümselam arkadaşlar. Hoş geldiniz. Merhabalar. Bayağıdır yoktum. Aslında ipucunu verdik arkadaşlar ya. <laughs> En son tweetimde de bunu paylaştım ben zaten. Neredeymiş o? on altı Mart. Evet. Neyse şuna gerek yok. Şunun tarihi geçmiş. Bunu bir silelim. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Evet. Ha, on altı Mart'ta zaten söylemişim arkadaşlar. Bir parça ekleme yaptığımı tekrardan belirtmişim ya. Evet, şöyle bir bakarız gene. Ama güzel bir yükseliş oldu on altı Mart'tan beri ya. Hangi coin'e bakarsanız bakın arkadaşlar, güzel bir yükseliş oldu. Batıyor muyuz, çıkıyor muyuz demişsiniz arkadaşlar. Piyasa kötü değil şu anda ya. <laughs> İyi akşamlar arkadaşlar, hoş geldiniz. Şöyle biraz toparlanalım bakalım tekrardan. Arkadaşlar tedavi görüyorum. Hani zaten bunu sürekli söylüyorum bir rahatsızlığım olduğunu. Ee, onun tedavisiyle boğuşuyorum. Yani dünyada yüzde üç, e, kısımda olan bir hastalık. Maalesef mücadelesi de ağır oluyor. Yarın Rus borsası açılacak. Stopsuz işlem yapmayın. kırk K selam aleyküm diyebilir. Ya kırk K'ya kadar inecekse Rus borsasının bir sorun yok ya, iyi. Arkadaşlar hoş geldiniz. Merhabalar. Aleyküm selam. Yani Rus borsası açıldığında daha büyük bir satış baskılı açılacak. Bu Bitcoin'e ne kadar etki eder bilmiyoruz.
Ama borsaları kapattığında Bitcoin yani onu, onu öyle kıyaslamaya gerek yok ya. Çok büyük bir etkisi olup olmayacağının garantisini veremem tabii ama e, yani kendi hisselerinde kayıp yaşar. Bitcoin niye kayıp yaşasın ki? Hani ne olur? Rus borsasında hisseler dibe vurur. Milyarderler Bitcoin satıp o hisseleri satın alabilir. Bak bu olabilir. Yani bunlar olabilir. Teşekkür ederim. Hoş geldiniz arkadaşlar. Merhabalar. Ama ben on altı Mart'ta zaten arkadaşlar kendim ekleme yaptığımı söyledim. Yani şimdi gidip burada ekleme yapın demem. Bunları da anlatayım size. Ee, kısa bir bilgi olsun, özet olsun. Şimdi gene yani burada bir dirençteyiz arkadaşlar. Bakın çift makas var. Şimdi buradaki olay da şöyle göstereyim arkadaşlar. Burası bizim için büyük makas. Bakın şu büyük makas yukarı kırılırsa zaten en az iki x yani yüzde kırk bir kar olasılığımız olacak. Şuradan alttan gelen trendi kırarsak şu aralığa girmiş olacağız. Bakın. Yani Bitcoin'in desteğe her çarpışı, yani buraya geldik, desteğe geldik. Buradan ekleme yapabilirim mesela. Ama dirençlere geldiğinde ekleme yapılmaz. Arkadaşlar biz on altı Mart'ta eklemeyi burada yaptık. Bakın biz eklemeyi burada yaptık. Bakın. Yani nasıl? Burada arkadaşlar biz e, örnek veriyorum. Şuradan şöyle çizim mesela. Trend var mesela. E, şöyle genel olarak bakarsak bakın. Çarpışmalarda sağlam dayak yemiş sürekli bak. Sürekli geri dönüş yaşamış. Yani buraya her çarptığında gibisinden düşünün. Tabii ki bunu e, çok o, pozitif değil. Burada ben paylaşımda bulundum zaten. E, zaten faiz açıklamasının da e, çok düşük olduğunu, bununla ilgili de genel açıklamalar bulundurdum. Videosunu paylaştım arkadaşlar. Hatta izlendim izlenmedim onu bile bilmiyorum. Neden faiz arttırılmadığıyla alakalı bakın şu e, beş altı günün çok soru vardı özelden. Onunla ilgili bir video çektim. Şimdi F E D farkındaysanız yirmi beş baz puan değil arkadaşlar, elli baz puan arttırma derdinde. Sebebi de şu, bir yirmi beş baz puan daha arttırsa piyasalara yine faydası olmayacak. Bakın tekrar söylüyorum. Yani Fed'in şu anda Mayıs'ın beşinde gidip de dördü mü beşi mi öyle bir şey. Yani bir faiz artışı daha yapsa yirmi beş baz puanlık arkadaşlar yine bir faydası olmayacak. Her şey gene yukarı gidecek. Ama bu da Fed'e zarar veriyor. Fed'in piyasayı yatay piyasada tutup bir şekilde enflasyonu düşürmesi gerekiyor. E şimdi bir şekilde enflasyonu düşürmesi için de faizi daha hızlı yükseltmesi lazım. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar. Hoş geldiniz bu arada. Ya ben yayın açmasam da arkadaşlar zaten tweet'ten bunları size belirtiyorum. Telegram'dan olsun şey olsun. Ee, yani otuz dokuz bin üç yüzden sonra ilk defa şurada ekledim.
Yani burada eklediğim kısmı burada çık çık yani çıksam bile şu anda eklediğim kısım burada kârda arkadaşlar. Ki ben ne ara o zaman hatta on üç on dört dolar hedefleri olduğunda size söylediğimde yine on bir civarlarındaydı. Şu anda bile zaten on iki civarlarına gelmiş. Yani herkes diyor ya ne, niye Near? İşte bu yüzden Near. Ya ne bileyim abi, para kazandırıyor ya. Ne oldu umurumda mı? N F T üzerine saniyede yüz bin işlem şu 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 cart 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 C E O'sunu bile tanımam ama abi hacim var. E Binance'da botu var. E tamam işte bana para kazandırıyor. <laughs> Yani niye Near değil? Yarın bir gün beş dolara düşse de ben paramı kurtaracak beklerim desteğim yani. Evet mesela Serum. Serum çok güzel. Çok güzel arkadaşlar. Çok güzel para bıraktı. Bana hatırlıyor musunuz? Yayında soranlar var arkadaşlar. iki kırk dört üç on bir diye. Bakın. iki kırk dört delmiş geçmiş zaten de üç on bire de yaklaşmış yani. O zaman yayında soranlar vardı bana. Sonra S H I B Coin'i göstermiştim. Bakın e, normal V I P grupta. Şimdi bakın e, şu anki salarsa tepki bölgesi dediğimiz arkadaşlar bakın. Şu anki fiyat dedim. Bakın ta burada. Burada göstermişim ben bunu arkadaşlar. Şubat ayında. Bakın ta buraya gelmiş. Salarsa bakın tepki bölgesi aşağısında daha dipler beklenebilir. Geliyor gidiyor. Yaklaşık yüzde yirmi beşlik bir kar. Güzel arkadaşlar. Şimdi e, anlatmak istediğime geçeceğim de biraz daha toparlanalım diye oyalanıyorum arkadaşlar. Bulunduğumuz bölge kritik bir bölge. E, tekrardan söylüyorum. Şunları biraz sileyim. E, ufak bir özet geçeyim. Çünkü videoyu izleyen arkadaşlar oluyor. E, yani çok uzun olmasın diyorlar canlı yayınlar. E, biraz da onu da yansıtayım. Şimdi tekrardan yeni gelen arkadaşlara dile getireyim. Arkadaşlar şu anda bulunduğumuz bölge e, yani aslında altcoin'ler için pozitif olsa bile F E D Başkanı'nın ikide bir de zırt pırt çıkıp konuşma yapmaya çalışması, zırt pırt böyle insanları yok işte şu yok bu demesi arkadaşlar, tedirgin etmesi. Yani kripto paralar hakkında işte şu var, şunlar yapılacak, bunlar yasallaştırılacak demesi arkadaşlar ister istemez tedirginleştiriyor. Ve şimdi yarın arkadaş mesela bilmiyorum doğruluğu ne kadar, Rus borsalarının yarın açılacağını falan belirtmiş. Buradaki durumda arkadaşlar şöyle bir sıkıntı var. Şimdi tam dirençlere geldik. Yani Rus borsası açıldığı için değil, dirençte olduğumuz için satış yeme olasılığımız var arkadaşlar. Yok değil. Çünkü biz burada daha bir, iki, üç yani dördü gerçekleştirmedik. Bakın dördü gerçekleştirmedik. Bizim için bu senaryo olabilir. Bakın bu senaryonun olma ihtimali var. Zayıf da olsa var. Bunun kırılımında bakın bunun kırılımında bir, iki, üç yani üçüncü C, C dalga, yani dalga dediğimiz olayda buradan tekrardan gitme olasılığı daha yüksek. Yani şu anda yukarı potansiyel daha fazla. Bakın tekrar söylüyorum. Yukarı potansiyel daha fazla. Yani şu üçgen yukarı kırılıverse yukarı futlanmadığı sürece şu anda yüzde elli bir yukarı gitme olasılığı var. Ama işte yatırım tavsiyesi değil arkadaşlar. Bakın tekrar söylüyorum. Yatırım tavsiyesi değil. Şimdi bunun kimse kimseye sözünü veremez. Ama e, Yani buradan aldıysam e, belki buradan yani satmam arkadaşlar. Yani ben buradan aldıklarımı burada satmam yani. Düşerse de aşağıdan ortalama düşürürüm. Ben kendim beklerim. Yani şu anda algıya baktığımız zaman evet piyasaya zarar veren bir şey var. Ee, aşağıya gidiyor. Yani bir e, faiz korkusu sarmış var arkadaşlar. Şu anda bakıyorum S P beş yüz, Nasdaq olsun şey olsun. Mesela Nasdaq'a baktığımızda arkadaşlar aşağıya yukarıya formasyonları olsa bile aşağıyı gösteriyor. Bakın buradaki çıkabileceği alan e, tekrardan geldi arkadaşlar. Bu alana geldik. Bakın bunu da beraber çizmişiz. Kırıldı, geldi. E, bu bölge gerçekleşti arkadaşlar. dört bin dört yüz dört bin beş yüz alanına gelmişiz. Bak bunu ben görmemiştim. Tedavi görüyorum dedim. yedi sekiz gündür zaten ayrı bir tedavideyim. Ee, hastalığın ismi neydi? Unuttum ya. Dünyada yüzde üç. Yani soranlar için tekrar söylüyorum. Onun için bayağıdır yoktum arkadaşlar. Yine yayınları e, arttıracağım. Elimden geldiğince. E, ama piyasa yataydayken çok da fazla e, böyle her şeyi söyleyip söyleyip kafanızı karıştırmak istemiyorum arkadaşlar. Fibromiyalji e, sendromu diye bir hastalık arkadaşlar. Hatta şöyle yazalım. Fibromiyalji sendromu. Evet. Nerede yazıyormuş bu? Medical Park'ta yazıyormuş. Arkadaşlar fiz yani hani diyorum ya ben e, kas ve sinir sistemlerimin çökmesi. Ya arkadaşlar dünyada yüzde üç insanda bulunan maalesef yavaş yavaş vücudun kas ve sinir sistemlerinin e, yani antidepresan falan kullanacağım arkadaşlar. Hayırlısı bakalım. Yani beyni öldürmezsek <laughs> yola devam. Evet şu anda Bitcoin tekrar tekrar söylüyorum arkadaşlar. Nasdaq dahil, S P dahil hepsi dirence dayandı. Bakın tekrar söylüyorum. Ama bu altcoin'lere şu anda zarar vermiyor. Yani sadece Bitcoin'de olan bir şey. Umarım hacimli bir şekilde yukarıya kırarız. Bakın normalde formasyon aşağıya, bakın aşağıya inme olasılığı baskınlığı fazla olmasına rağmen yüzde elli bir olasılıkla yukarıya. Put haber gelmediği sürece. Bizim düzeltmemiz halen arkadaşlar evet halen bakın o alttan gelen trend bize otuz altı bin iki yüzleri bile gösteriyor. Ama arkadaşlar hacim, bakın hacim diyorum tekrar söylüyorum, yukarıyı gösteriyor ama dirençteyiz. Mal alım olacak bir bölgede değilim yani. O bölgeyi ben on altı Mart'ta kendi adıma paylaştım. Bakın on altı Mart'ta ben paylaştım. Şimdi bana burada dirençte abi alalım mı veya arkadaşım alalım mı dediğin zaman ben burada işleme dahil olmam. Elimdekini bekletirim. Başladığım yerin altına inmesi önemli değil. Ama buradan dahil olmam. Evet. Teşekkür ederim arkadaşlar bu arada.
Arkadaşlar yani geçen yılda Nisan ayında böyle bir e, rally böyle bir hafta falan gerçekleşti. Belki öyle bir senaryo ile karşı karşıya kalabiliriz. Bakın bir anda böyle bir yükseliş gelebilir. Yani bundan dolayı çok tedirgin olmaya gerek yok. Ama yüklü alım satım bölgesinde değiliz. Büyük bir rally'nin geleceğine inanmıyorum. Büyük rallilerin yaşandığında genelde A B D seçimleri yakın olur ve paralar fazla basılır. Evet bir x, iki x, üç x kazançlar verebilir. Ee, yani bu rallidir ama büyük bir ralli değildir arkadaşlar. İnşallah terste kalan insanların kaldığı coinlerin üstüne çıkar. Hem ufak bir karla hem de güzel bir e, kazançla yolunuza bakarsınız. Rusya savaşı olmasaydı biz zaten elli bir binlere gitmiştik arkadaşlar. Bakın Evergrande olmasaydı biz yetmiş beş bin seksen binlere de gitmiştik. Yani hep bir F U D haberi olacak. Olacak arkadaşlar. Çünkü birileri kar satacak. Bunu hızlı bir şekilde gerçekleştirmek için, daha büyük satış yapabilmek için futlamak zorunda. Aşağıdan daha fazla almak zorunda. Evet. Arkadaşlar umarım anlaşılmıştır. Şimdi e, genel olarak şöyle bir listelerine baktığımda arkadaşlar zaten e, altcoin'lerde bayağı yükselmiş ama ya on altıdan beri. Mesela Matic ne yapmış arkadaşlar? Şöyle bir bakalım. Bakın on altı Mart'tan da o da yükselmiş. Yani ben ekleme yaptım dediğinden sonra arkadaşlar hepsi zaten yüzde on, yüzde yüzde on artmış yani rahat artmış. Ne kaç artmış on altı Mart'tan beri? Evet. Ortalama aynı. Hepsi yüzde on falan. yüzde yirmi artmış şu anki yükselişi sayarsak. Alice ne yapmış? Ya kıyasen arkadaşlar dediğim gibi yani şu anda <laughs> piyasanın yönü yukarı. Bu da yüzde yirmi yapmış. Güzel arkadaşlar, işte ben yani tweet'ten takip edebilirsiniz. Yani kendim uygun olduğum yerde paylaşım bulunuyorum zaten. E, zırt pırt bir şeyler paylaşmıyorum. Onu bunu beğenin, şunu bunu yapın diye de paylaşmıyorum. on altı Mart'ta paylaşımlarımda söylemişim zaten. E, değerlendirenlere de afiyet olsun diyorum. Yani diyecek çok fazla detaylı bir şey yok. Evet. Şöyle bir bakalım arkadaşlar neler yazılmış. Ee, aleykümselam, teşekkür ederim Murat Bey. Arkadaşlar yayın güzel. Yayın ben de özlüyorum ama e, dediğim gibi bakın şu anda konuşurken bile kafamın içinde daha antidepresan tedavisine başlamadım. Fizik tedavi alıyorum on beş yirmi gün. Ondan sonra akupunktur iğneleriyle kas ve sinir sistemlerindeki e, bir şeyler patlatılacakmış. Yani böyle kalbe kadar. E, onların mücadelesini veriyoruz. Şu anda şok tedavisiyle fizik tedavi alıyorum. Ondan ötürü şu anda konuşurken bile beynim error. Evet. Aleykümselam. Gözümüz yollarda kaldı demiş İsmail Bey. Hocam neler uçuşa geçmiş? Geçer arkadaşlar. on üç on dört dolar. Şu anda on üç doları kırdıktan sonra on üç küsur dolar gibi hedefleri var. Evet. Hatta ben dur bakayım ya V I P'de paylaşmış mıyız? Paylaşmamışız. Bir dakika. Paylaşmışızdır ya. Oradan bir bakıvereyim ne ne demiş arkadaşlar. Neyi paylaştım da hatırlamıyorum. Yalan yok yani. <laughs> Evet.
Şöyle Near'ımıza bakalım. Paylaşmışım ya. Dur. Nerede benim Telegram? Burada. Heh. Şimdi Near'da arkadaşlar on bir yirmi yediymiş. Birinci T P on üç sıfır bir, ikinci T P on dört kırk beş, üçüncü T P'de on beş seksen iki. Parçalı satım orta vade beklediğim ürünler içinden Near bu anda arkadaşlar. Eğer ilk on üç doları görürse benim için arkadaşlar yeni tepki alım noktam sekiz doksan altı, yani şu anda yedi elli yedi. Ama on üç doları görürsem benim ilk tepki noktam sekiz doksan altılara doğru çıkar. Yani artık yedi elli yediler hayal olabilir. Tabi on üç doları bir zorlamamız gerekiyor. Görüntü bu. Evet, L R C demiş sanırım arkadaşım bir. Bir bakalım bir L R C ne oldu? Ne yaptı, ne etti? Bir bakalım. Oy arkadaşlar, L R C de uçmuş gitmiş ya. Evet, trendi kırmışız. Şu trendin üzerine ata-, atarsa büyük ihtimal bunu bana soran kişi trend çizmişiz. Bakın. Ee, gayet güzel. Trendin üzerine attıktan sonra dahil olduysa bile ufak bir karı var. Evet, şu anda yüzde yirmi beş bir karı var. Devam eder mi? Evet, güzel bir soru. Devam eder mi? Şu anda baktığımızda dirençteyiz. Bak, tam dirençten ikili tepe, ikili tepe mi yapacak yoksa tobo mu yapacak? Ee, burası sana kalmış. Ee, toplama yapılacak bölge, yani salarsa bir dolarlara kadar, bir dolardan tekrardan ekleme yapılabilir. Mesela ben olsam eğer L R C'den kar aldıysam bir yirmi ikide, bir on birden ufacık bir parça aldıysam bir dolara kadar bir daha ekleme yapmam. Ee, L R C'de bir altmış altılara doğru S R M gibi güzel bir yükseliş yapabilir. Ee, bir on birden bir altmış altılara gider mi? Ee, tabii ki o da senin karına kalıyor. Yani bir altmışlar diyelim. Sana kalıyor, sabrına kalıyor. yüzde kırklık bir yükseliş. Evet, Bitcoin, e, yükselişine devam ederse L R C'yi bir altmışlara doğru, e, zaten bir beklenti var. E, baktığımız zaman Tobo hedefi gerçekleştiriyor mu? Hatta bir altmış altı falan herhalde. Evet. bir altmış dokuz. Bakın Tobo hedefi de zaten orayı gösteriyor. Evet. Yani görüntü şu anda bu. L R C ile ilgili. Ama dediğim gibi şimdi gidip de, e, bir yirmide kar aldıysam karla bir on birden ekleme yapabilirim. Karla. Ondan sonra tekrardan aşağıdan girdiğim bakiyeyi ekleme yapabilirim. O şekilde. Evet. Teşekkür ederim. Arkadaşlar Bitcoin'in şu anda salınımı nedense altcoin'lere çok fazla zarar vermiyor. Bu kötü bir şey değil. Bakın bu kötü bir şey değil. Ee, Adacoin'in Adacoin'le ilgili de bir şey paylaştıydım ya. <laughs> Dur bakayım, onu da paylaştım. Ne paylaştım? Ne zaman paylaşmışım? Ee, sıfır seksen beş. Evet.
Ama bu gerçekleşmiş artık arkadaşlar. sıfır seksen beşten sıfır doksan bir, sıfır doksan yedi, bir sıfır dokuz. Şu anda e, birinci tepki, ikinci tepki ve üçüncü tepki hemen gerçekleşmiş. Ne güzel. Adanın devamı gelir mi? İşte dediğim gibi Bitcoin'e bağlı. Şu anda ada bir sıfır dokuzdan dönmüş. Ha, çok güzel. Bak nokta atışı mesela. üçte üç, bir sıfır sekiz. Ben bunu sıfır seksen beşte paylaşmışım. Ee, sıfır seksen beş. Evet, sıfır seksen beş, on sekiz Mart yüzde yirmi beş. Oktay'a bak, ben bunu yeni gördüm ha. yüzde yirmi beş kazanç vermiş. Değerlendirenlere bu da afiyet olsun. Evet. Yani şimdi Adacoin'in yukarıya doğru bir görüntüsü var mı? Arkadaşlar yukarıdan gelen büyük trendi kırmış. Bakın. Yukarıdan gelen büyük trend gayet güzel. Bakın çok en büyük trendten bahsediyoruz. Bunun kırılımı bizim için iyi. Genelde böyle olaylarda yüzde elli senaryomuz gerçekleşir arkadaşlar. Yani e, ben elimde Adacoin'i sıfır seksen beşlerde aldım. Ufak bir miktar arkadaşlar ve ben iki dolar olmadan satmayacağım. Ha buradan kar alırsın, defalarca yükselip yükselip düşmüş. Fakat bu zirveden gelen trendin kırılımı. Şimdi e, yani şurada bir yamukluk var, onu siz anladınız. Hani e, ben uzun vadeciyim Adacoin'de. Yani buradan sıfır ellilere sıfır kırklara düşerse paramı kurtarmaya yöneleceğim. Hani hep anlatıyorum ya, ne, ben Neocoin'de yüz on iki dolardan almıştım. yirmi beş dolarda gittim dört tane aldım. on dolar yükseldi, paramı kurtardım. Anlatabildim mi? Hani e, bazen olmadığımı zorlamanın anlamı yok. O coin cüzdanına attıysan unutabileceğin coinse sıkıntı yok. Evet, görüntü şu anda bu. Arkadaşlar F T M'nin C E O'su olayında biraz darbe gördü ama F T M genelde bir ile üç arasında seri şekilde hareketlenmeler yapabiliyor. Ee, olumsuz o konuda net, negatif bir şey konuşmak istemiyorum. Ama şu anda nedense A B D borsalarında bir sat, yani satmak istiyor piyasa. A B D borsaları niye satış yapmak istiyor onu çözmüş değilim ya. Yani bu kripto paraya da eğer A B D, Nasdaq falan satış aşağıya salarsa kripto paralar da salacak. Hani hiç böyle alıcı baskısı yok. Satıcı baskısı var. Evet. Onun için diyorum yani Bitcoin'de tam dirence gelmiş. Yani büyük konuşmak olmaz ama altcoin'lere yönelik herhangi bir negatiflik yok. Ee, dolar endeksine baktığımızda zaten bu trendi daha öncesinde de haftalıkta çizdik arkadaşlar. Ve şu anda zirveye oynuyoruz. Yani buraya geçmeye çalışıyor arkadaşlar. Şuraya geçmeye çalışıyor. Bu da zamanla olacak arkadaşlar. Bir anda geçecek, bir anda geçerse sıkıntı. Bir anda geçmesin zaten. Ee, biliyorsunuz ki petrol ma- maalesef şu anda e, büyük bir zam yine yolda olacak. Yükselişine devam ediyor arkadaşlar. Ee, başka şu anda söylemem gereken başka bir sıkıntı var mı görüntüde?
Şu anda görünmüyor. Evet. Başka ne vardı? Mana vardı. Evet, Mana da trendini kırmış arkadaşlar. <laughs> Haftalığı kırmış bir de arkadaşlar. Haftalığı kırmış. Yani Mana'nın yürümemesi için bir sebep kalmamış ama <laughs> bakın haftalığı kırıp e, içeriye alma operasyonu uygulamışlar. Mana arkadaşlar gidecek yani iki yetmiş beşler görüntüsü var. Bakın e, şuradan gelen bir trend var. Bunu unutmayın. Bu trendi bir türlü kıramıyoruz. Bakın büyük bir trend var. Bu trend önemli. Evet. Arkadaşlar bu devirde zaten yüksek beklemeye gerek yok. Bak Adacoin sıfır seksen beşten bir sıfır dokuza, yani parça ufak ufak bile kar almış olsan veya ana paranı çeksen yüzde yirmi beşlik karla devam ederse etsin. Adam ana parasını çekiyor masadan. Karı bırakıyor masada. Bakın ana parasını sürekli masadan çekiyor. Karı bırakıyor. Uzun vade beklemiyor ki arkadaşlar. Anlatabildim mi? Ne ara baktık arkadaşlar? Evet arkadaşlar, şu anlık yani genel görüntü bu. Dediğim gibi Bitcoin. Şunu yeni gelenler için bir kez daha söyleyeyim. Ee, ondan sonra yavaştan kaçacağım arkadaşlar. Ee, burada arkadaşlar durum bu. Ee, yani dördüncü dalga dediğimiz olay aşağıya salma olasılığı var. Ama yukarıya gitme olasılığı daha yüksek. yüzde elli bir. Yarın Rus borsalarının açılma muhabbetini söyledi arkadaşım biri. Yani öyle bir olasılık, evet, piyasayı, yani Rus borsalarında fena bir satıştan ötürü piyasalara zarar verir mi vermez mi? Bunu yarın ben de merak ediyorum. Yani işin açıkçası kripto paralara ne kadar etki edebilir? Yani e, bu ayrı bir olay ama ben burada bir etki yapacağını düşünmesem de merak ediyorum arkadaşlar. Yani bilmediğim bir konuda konuşmak yanlış olur. Evet arkadaşlar, teşekkür ederim. Yeni gelen arkadaşlar e, yayını baştan izlerlerse zaten birçok şeye ulaşabilirler, bilgiye. Yine dediğim gibi Telegram'dan veya Twitter'dan beni takip edebilirsiniz. Teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Bir sonraki yayında görüşürüz.